Hoş geldiniz. Bugün hazır sistem aldık ve bunun kutu açılımını yapıyoruz. Bu kardeşimize on üç bin lira civarında bir sistem aradık. Fakat fiyat performans oranı yüksek ve tabii ki aldığımıza pişman etmeyecek kaliteli donanımlara önem verdik. Bu yüzden havalandırması iyi, az enerji tüketen, az elektrik tüketen bir güç kaynağı tercih ettik. Ekipmanları da aldık. Bir tane monitör almıştık. Monitör bana gelmedi. Direkt adresine geldi. Bu diğer bir arkadaşımızın e, renk derinliği, kalitesi yüz altmış beş hertz, bir milisaniye. Gerçekten hakkını veren bir monitör. Şiddetle tavsiye edebileceğim. Bir de altı wattlık biraz daha güçlü basları olan e, hoparlör aldık. Çift antenli bir Wi-Fi adaptörü aldık. Bazen Wi-Fi kablosu e, olduğu zaman bize avantaj sağlıyor. Aşağı indiği zaman Wi-Fi adaptörleri daha iyi çekebiliyor. Modemler Wi-Fi sinyallerini yukarıdan aşağıya doğru veriyor. Siz de modeminizi tavana yakın yüksek bir yerlere, dolapların üzerlerine, e, Wi-Fi adaptörlerini de aşağı kısımlara koyarsanız hız e, ve ping e, gerçekten maksimum düzeye çıkacaktır. Orta seviyeye yakın bir e, mouse klavye seti aldık. Hazır sistemimiz iki kutu olarak geldi. Fakat şunu hemen ekleyeyim. Daha önce hazır sistemler almıştık. Burada işlemcinin soğutucusu tıngır tıngır oynuyordu. İyi ki kontrol etmişiz. İşlemciye gelen kablosu yarım takılıydı. Yani bir süre sonra ısınacak. Belki de anakartımızı yakacak. E, kesinlikle hazır sistem aldığınızda mutlaka ve mutlaka bunları kontrol edin. Bakın şurada bir video paylaştım. Toplama P C aldığınızda dikkat edilmesi gerekenler isimli. Bunu kanalda bulabilirsiniz. Orada uzun uzun anlatmıştım. Evet, sistemimizin ismi bu arkadaşlar. Enzo altı bin altı. Özelliklerine baktığımızda Ryzen beş beş bin beş yüz, Asus e, Dual R X altı bin altı yüz var, sekiz gigabayt, on altı gigabayt RAM bellek var, sekiz çarpı iki, beş yüz gigabaytlık da anakart üzerine takılan M iki S S D'miz var ki bu olmazsa olmaz zaten. Sistemi uçuruyor. Ee, anakartımız B dört yüz elli chipseti, çok iyi bir chipset. Dragon olması oyuncu anakartı. Çok güzel bir anakart. Ee, üzerinde yine M iki S S D slotu var. Çift fanlı gördüğünüz ekran kartımızdan da memnun kalacağız tabii ki. Ee, A D'den X P G bu on altı gigabayt iki çarpı sekiz üç bin iki yüz megahertzlik e, RAM bellekleri su gibi satıyor zaten. Daha önce de sistemlerimize harici olarak da alıp takmıştık. E, yine burada beş yüz gigabaytlık, bakın üç bin beş yüz megabayta kadar e, okuma, üç bin megabayt yazma hızına sahip e, çok çok hızlı bir M iki S S D var. Normal hard disklerimiz yüz yüz elli megabayt yazma hızına sahip. Bakın burada üç bin diyoruz.
İnanılır gibi değil, değil mi? Efsane bir e, sistem hızlandırması yapıyorlar bu S S D'ler. Kasamızda Vento'nun V G on F R G B A T X Gaming kasası, e, F S P'nin Hyper H üç beş yüz elli seksen artı Pro, gördüğünüz gibi güç kaynağı var. Bu önemli arkadaşlar. Yani seksen artı sertifikası olmayan güç kaynakları soru işareti bırakıyor. Hani F S P alırsanız çok kaliteli ürünler yaptığı için belki çok aklınıza soru işareti olmaz ama diğer markalar, o tecrübesi olmayan, bu işe yeni giren markalar var. Her zaman soru işareti bırakıyorlar. Güç kaynağı çok önemli. Çünkü e, prizden üç yüz watt çekiyor, iki yüz wattını e, bilgisayar kullanabiliyor. Yani arada bir yüzde yirmi, yüzde otuz, belki yüzde kırk elektriği çöpe atıyor. Siz faturaya yansıyan elektriği ödüyorsunuz fakat sistem bunu kullanmamış oluyor. Hani şöyle söyleyeyim, aylık yüz lira e, bilgisayarınızın elektrik faturasına yansıması olacağına siz buna yüz elli lira, belki yüz yetmiş lira vermiş oluyorsunuz. Yani ucuz güç kaynağı alarak hiçbir zaman kar edemiyoruz. Ekran kartımız geldi. Ekran kartımız tabii ki takılmamış. Şu an kutumuzun içinde. Şöyle bıraktık. Anakartımız montaj edilmiş. Boş kutusuyla birlikte geldi. B dört yüz elli Dragon. Evet, e, P C I Express Gen üç X dört M iki yirmi iki çarpı seksen S S D'miz beş yüz gigabayt ADATA'nın. E, tabii ki bunları yine hız testlerini yaparak bakacağız. Herhangi bir sıkıntı var mı? Gerçekten performanslarını veriyorlar mı? Ekran kartımızı bir kutusundan çıkaralım. Bu açılmış mı diye bakıyorum ama. Evet, deneme yapılmış, test edilmiş. Tekrar geri koyulmuş. Tabii sistemler orada kısa bir testten geçiyorlar. Uzun süre değil ama biz tabii çok uzun süre testler yaparak deneyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi ekran kartımız kutusundan çıkarılmış, paketinden ve test edilmiş. Arkadaşlar soğutucuları efsane, yani gerçekten malzemeye acımamışlar. Fanlar da çok hoş görünüyorlar. Hani çok fazla gürültü yapmadan iyi bir soğutma sağlayacaklardır. Evet, burada sekiz pin bir girişimiz var güç için. Yalnız güzel, şık duruyor. Ekran kartı şık duruyor. Evet. Üst.
Gördüğünüz gibi kalın kalın köpükleriyle çok güzel bir şekilde ambalaj yapılmış. Ve hazır sistemimizin şöyle bir torbasını da almış olduk. Kesinlikle hazır bir sistem aldığınızda veya bir bilgisayar aldığınızda mutlaka ve mutlaka şu yandaki kapakları açarak içindeki kablolar düzgün takılmış mı? İşlemcinin fanı düzgün takılmış mı? Soğutucusu. Bunları mutlaka bir kontrol edin. Birkaç kez bize gerçekten çok tehlikeli durumda toplanmış hazır sistem geldi. Bununla ilgili videoyu alt açıklamaya ekleyeceğim. Şeffafa yakın bir rengi var camın. Montaj yapan arkadaşımız çok mu acele etmiş yoksa işini temiz mi yapmış? Birlikte görelim. RAM belleklerimiz, evet, yuvasına güzel oturmuş. Kablomuz tamam. İşlemcimizin güç kablosu. Evet, şu yanda bir tırnak var. Bakın şu yan tarafta. Bu tırnağın tam oturduğundan emin olun. Dik olsun tırnak. Bakın şu anda dik. Biraz zoomla. Evet, şu anda göründü. Bakın tırnak dik ve tam alttaki tırnağa takılmış. Kitlemiş kendini. Çok güzel montaj etmiş arkadaş. Eline sağlık. İşlemcimizin soğutucusu da evet, çok güzel montaj edilmiş. Sıkıntı yok. U S B portlarımızın kabloları. Diğer güç, evet bakın çok az bir gevşekti. Önemli değildi ama yine de tam oturtmuş olduk. Evet, SATA portları zaten boş. Bir de şu güç kablomuz çok mu sıkı değil. Evet, burada boşluk bırakılmış. Güzel. Anakart kablolarımız, vidalarımız tamam. Evet, bu kadar. Daha önce şu güç e, işlemcimizin güç kablosu tırnak oturmamıştı, yarımdı başka bir sistemde. Şunu bir salladık, tıngır tıngır oynuyordu. Yani böyle bir şey yok. E, bu tırnakları, evet bakın dik tırnak çok güzel. Tam oturmuş yuvasına.
Zaten sistem toplama videolarında çok detaylıca bunlara değinmiştik. Sistemin ismi bu. Enzo altı bin altı yüz. on üç bin iki yüz olmuş. Biz on üç bin dört yüz liraya almıştık. Evet, şu an için sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi kablolarımız güzel takılmış. Ekran kartımızı artık bağlayabiliriz ve sisteme güç verebiliriz. Yine burada dikey ekran kartı bağlama kısmı da var. Ekstra bir kablo almanız gerekiyor. Güzel. Burada filtreler de var. Bunlar önemli. Filtre olmadığı zaman kasanın içi fena toz doluyor. Ön kısımda manyetik filtre yok. Bu bir eksi maalesef. Kasanın içi çok fazla toz toplayacaktır. Zaman zaman kuru bir fırçayla işte anakartın üzeri, ekran kartının üzeri fırçalanıp buradaki tozlar alınması gerekiyor. altı ayda bir böyle bir fırçalı toz temizliği yapabilirsiniz. Ekran kartı nasıl montaj edilir detaylı videosu da vardı. Böyle bir aklınıza şüphe kalırsa. Şuradaki tırnağı önce bir açıyoruz. Soketin yanında. Önce şu plastiğini çıkartıyoruz. Şu bakır kısmı yerleştiriyoruz. Evet. Çok fazla yük vermeden şöyle dengeli bir şekilde çıktı, oturdu. Evet. Şuradaki tırnak zaten kilitlendi. Yine de bir kontrol edersiniz yandaki tırnağı. Şimdi şu arka kısma iki tane vida atıyoruz. Çok aşırı yüklemeyin buradaki vidaları. Tatlı bir zorladığımız zaman yeter. Evet, geliyor. Şu kısma koyuyoruz. Vidalıyoruz. Üçüncü vida yine kutudaydı. Tabii ki bu bakın sivri vida. Diğerleri gibi değil.
Gördüğünüz gibi tek sekiz pin var. İki tane sekiz pin olsaydı hepsini takacaktık. Biz tekini takacağız fakat bu kablo kirliliği olmasın diye şunu takıp diğerini de alttan bağlayabiliriz. Ekran kartını arkadan bir destekleyelim. Çok anakartta yük vermeyelim. Çıt. Bakın evet, kabloyu çektiğimizde çıkmıyor zaten. Şuradaki tırnak tam olarak takıldı. Evet. İşlemcimizin kablosunu, ana güç giriş kablosunu kontrol ettik. Yine buradaki soğutucu fanı kontrol ettik. RAM'leri kontrol ettik. Alttaki tüm kabloları kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel montaj edilmiş. Daha önce birkaç kez sıkıntı yaşadığımız için mutlaka bir kontrol ediyoruz. Ekran kartımızı da bağladık. Artık şu çıkışlardan yüz yirmi hertz üzerinde DisplayPort'u kullanırsınız. H D M I'de sıkıntılar çıkabiliyor. Ekran kartımızı da bağlamış olduk. Güç kablosunu da şuradan biraz daha yakından bakın. Gördüğünüz gibi tırnağımız tam olarak oturdu. Yine işlemci soketinde de bu tırnak var. Bu tırnağın tam oturduğundan emin olun. Hepsi kadar. Güç kablomuzu taktık. Güç kaynağımızın şartelini de açtık. Evet, ilk gücümüzü veriyoruz. Işığı kapatalım mı? Şöyle yapalım. Şunu da kapatalım. Gücümüzü verdik. Sorun yok. Gayet güzel. Sistem çalıştı. İşlemci soğutucumuz, egzoz fanımız, öndeki üç fanımız, hepsi çalışıyorlar. Oh, rüzgar buraya kadar geldi. Güzel. Kasanın üfleme performansı yerinde. Evet, F S P yani şahane bir güç kaynağı koyun, koyulmuş. Biraz şekil bir kasa olmuş. Ön kısım tabii şurası plastik. Orada L E D butonu var ama. Evet, işlevli. L E D butonu çalıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Aşağıdayken yanık vaziyette, yukarıdayken sönüyor ledlerimiz. Evet, aşağıda yandı, yukarıda kapandı. Güzel. Renkler de hoş yani. Böyle sabit renk değil. Güzel dağıtmışlar renkleri. Ne kulaklık girişi, tabii ki mikrofon çıkışı. Burada mavi biraz daha hızlı tabii, U S B üç sıfır. Maviyi kullanırsanız daha iyi olur. Kasa güzel. Öyle büyük bir kasa değil tabii. Minik bir kasa. Tüm anakartlar olabiliyor. Şu ön kısımda da gördüğünüz gibi epeyce de bir boşluğu var. iki buçuk inçlik S S D'lerden iki tane takabilirsiniz. Hatta hard disk takabilirsiniz. Ufak tefek, e, fakat, e, havalandırması gayet güzel bir kasa olmuş. Üst kısım da iyi. Sonunda başardım. Çok değişik bir böyle ızgara şekli yapmışlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Uğraşmışlar yani. Ee, buradaki üst kısma fan takarım derseniz de vida delikleri hazır. yüz yirmilik iki tane fan üst kısma koyulabilir. Çok da gerekli değil açıkçası. Çünkü ön tarafı tamamen mesh olduğu için bakın rüzgarı şu anda burada hissediyorum ben. Doğru portu taktığım halde, yani kabloların hepsi doğru olduğu halde yeniden başlatmadan görüntü gelmedi. Bazen böyle yeniden başlatmak gerekebiliyor. Tamam, formatı atılmış. Biraz bekleyin diyor. Yani sistemde bir sorun oldu dedi. Çok önemli değil. Türkiye. Onaylayalım. Türkçe Q klavyemiz doğru. Düzen ekle demiyoruz. Atla diyoruz. Hızlı kurulumu da böylece geçmiş olduk. Bağlı değil Ethernet kablosu. İnternet bağlantım yok dedik. Kablosuz bağlantı deneyebiliriz. Geçici olarak şunu bir deneyelim. Bir geri yapalım şimdi. Şuradan. Bakalım sorun çıkacak mı? Yalnız Wi-Fi'yi görmedi bu. Peki ilerledik. Tekrar geldik. Şimdi gördü. Gördüğünüz gibi.
Al parolası. Peki bunu geçiyoruz şimdilik. Sınırlı kurulum, e, internete bağladığınızı keşfedilecekler vesaire diyor. Ben şimdilik atlıyorum bunu. İlk kurulumu da yapmış olalım. Bu bilgisayarı kim kullanacak? Arkadaşın ismini bilmiyorum. Hiç unutulmayacak bir parola girin. Yani bu, bu aşamalar biraz sıkıcı. Yani atlama seçeneği de yok şu anda. Sonraki diyoruz ama dur bakalım, kabul etti. Bazen bunu etmiyor. Mutlaka diyor parola girmen lazım. Bu sefer atladı. Windows'un her sürümünde bu değişiyor. Birkaç dakika bekleyelim. Evet, ben de bu arada hazır sistemden yeni gelenler için bahsedeyim. Ee, güzel bir karne indiriminden ürünü aldık. Yaklaşık olarak piyasaya göre aynı donanımlardan bir üç bin liranın üzerinde fiyat avantajımız oldu. on üç bin dört yüz lira gibi fiyat almıştık. Hatta on iki bin altı yüzdü. Ee, daha sonra altı taksit yapıldı. on iki bin altı yüzden on üç bin üç yüze çıkmıştı. Şu andaki fiyatı on beş bin iki yüz lira. Bir iki bin lira üzerine koymuşlar sistemin. Yalnız çok, hem kasa çok temiz işçiliği var. Ekran kartı çok temiz işçiliği var. Donanımlar çok güzel. Anakart montajlar yapılmış. Kablolar çok güzel bir şekilde sabitlenmiş, yerine montajlanmış. Daha önce hazır sistem almıştık. Yani ciddi sıkıntılar yaşatan hazır sistemler de olmuştu. O yüzden çok tebrik ediyorum arkadaşları. Çok temiz iş yapmışlar, güzel iş yapmışlar. Ve Windows'umuz da açıldı gördüğünüz gibi, herhangi bir sıkıntı da yaşamadık. Gayet güzel. Görüntü ayarlarına girdik. Evet, burada sistemimiz çalışıyor. Fakat tabi bazı e, oyunlarda F P S izleme ve özellikle işlemci ve ekran kartının sıcaklıklarını görmek için e, kurmamız gereken programlar var. Onları kurduktan sonra da sistemin tam yük altında, yani işlemci ve ekran kartı yüzde yüz çalışırken performans testlerine e, başlayacağım. Bu testleri kısa kısa videolarını çekip e, daha sonra birleştirip tek video olarak atmayı düşünüyorum. Oyun testleri, stres testleri, bunlar çok önemli. Yani sistemde bir sıkıntı varsa, üretim hatası varsa şimdi zorlayalım bize, bir an önce bu sıkıntı ortaya çıksın. Gerekirse direkt tamire gitsin.
Umuyorum ki herhangi bir üretim hatası olmaz. Teknoloji biraz da şans. Bazen bakıyorsunuz en yüksek kalitede ürün üreten firmalarda bile sıkıntılar çıkabiliyor. Evet, bu arkadaşımız çok şanslı. Hiçbir problem olmadı ve bilgisayar kasamız şıkır şıkır çalışıyor. Bu kardeşimize monitör almıştık. E, Linkleri altta bırakırım ben. Fakat biraz uygun fiyatlıydı. iki bin liralar civarında bir monitör aldık. E, bütçeniz varsa e, hem film izlerim hem oyun oynarım, e, renk kalitesi güzel olsun, ekran görüntü kalitesi güzel olsun derseniz, e, bütçenizi de artırabiliyorsanız Acer'ın bu modelini şiddetle tavsiye edeceğim. I P S panel ve çok güzel renkleri var. E, ayrıca yüz altmış beş hertz bir milisaniye, e, overclock ile yarım milisaniye kadar inebiliyor. E, özel ayarları var. Efsane bir monitör olmuş. E, son videolarda görebilirsiniz. Bu monitörü paylaşmıştım. E, başka monitörlerden bir de Philips vardı. E, onu almayı düşündük. O da iki bin beş yüz liralardaydı. Onun da ekranı çok beğenmiştim. Renkler ve panel. E, fakat söylediğim gibi bütçemizi çok zorlamadan, kaliteyi de çok düşürmeden güzel bir sistem topladık. Dengeli bir sistem topladık. Siz de böyle düşünüyorsanız bu sistem tam size göre. Yine bu kardeşimize videonun başında bahsetmiştik. altı wattlık, yani normal e, monitörlerin üzerinde olan hoparlörlerin iki katı neredeyse e, ses şiddetine sahip hoparlör aldık. E, gerçi bizim aldığımız monitörde hoparlör yoktu. E, ikili hoparlör, mouse klavye seti yine orta seviyenin bir tık altında diyelim yani. Çok kaliteli değil, çok da kötü değil. Ortalarda bir mouse klavye seti aldık. Ee, ekonomik olsun derken hani çok da böyle bizi yormasın, çok da kalitesiz olmasın istedik. Oyuncak gibi mouse klavye setleri var. Çocuk oyuncağı gibi. Onlardan da almayın. Ee, bir de şu kutumuzda da çift antenli daha güçlü Wi-Fi sinyali alabileceğimiz adaptör var. Bu adaptör kablolu. Bu sayede daha aşağı kısımlara adaptörümüzü koyarak Wi-Fi'yi güçlendirebiliriz. Wi-Fi modemlerinizi yükseklerde, adaptörlerinizi ise bilgisayarın arka kısımlarında değil de daha aşağılarda olursa daha iyi çekebiliyor. Farklı konumlarda bu adaptörü konumlandırıp aşağıda, yukarıda, sağda, solda Hız testleri yaparsanız Wi-Fi hız testleri internet üzerinden e, en iyi ortama, en iyi yere böylece Wi-Fi adaptörünüzü koyabilirsiniz. Bu da internet hızınızı tabii ki yükseltecektir. O yüzden kablolu aldık bunu. O küçük U S B'li olanlar var. Onlar sıkıntı. E, modeminiz ön taraftaysa bilgisayarın arkasında kalıyor bu e, küçük olanlar. Sinyali kırıyor. Hani indirme hızı otuz megabit olacağına bir bakıyorsunuz on megabit, sekiz megabit. E, pingler oyunlarda on, on beş, yirmi olacağına bir bakıyorsunuz yüz elli, üç yüz. Ciddi derecede performansı düşürüyor. Wi-Fi performansını düşürüyor. O yüzden kablolu ve çift antenli tercih ettik. Sistemin bilgilerini yine alt açıklamaya eklerim. Almayı düşünüyorsanız on üç bin dört yüz lira, on iki bin altı yüz lira gibi fiyatı vardı. Ee, siz de almayı düşünüyorsanız şu anda on beş bin iki yüz liraydı. Tabii siz alana kadar bu fiyat çıkar mı düşer mi onu bilmiyorum. Fiyatlar değişiyor dolar kuruna göre. Dolarda da şu sıralar bayağı bir hareket var. İsterseniz yani işlemci büyük bir kule tipi soğutucu takabilirsiniz. Ee, bunu söylediğim gibi e, performans ve ısınma testleri, oyun testleri, stres testlerini yaptıktan sonra kesin bir şey söyleyebilirim. Şu an ezbere konuşmayalım. Fakat genel olarak bakın alt kısımda ızgara var. Üst kısım tamamen ızgara, arka kısım zaten öyle. Ön kısım tamamen açık ve üç tane fan var. Yani bu kasanın ısınması e, imkansız diyebiliriz. Sadece fanlar bozulursa vesaire olabilir tabii. Güç kaynağımıza dokunuyorum. Yani iç kısmı şu anda serin. Evet. Güzel bir kasa olmuş. Güzel bir sistem olmuş. Alacak arkadaşlara da şimdiden hayırlı olsun. Bu kardeşimiz de güle güle kullansın. E, testlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. E, bu arada bilgisayar nasıl toplanır videoları zaten e, çok fazla yapmıştık. E, tüm parçaları tek tek alıp e, zaman içinde işte para biriktirerek alan arkadaşlar oluyorlar. Tek tek parçaları piyasadan toplayıp kendi sisteminizde videoları izleyip kurabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Bu kendime topladığım bilgisayarım G T X bin seksen ekran kartım var. Oldukça güçlü bir sistem. Evet, şimdi bu kadar arkadaşlar. Beğenin, paylaşın lütfen. Hala olmadıysanız tabii ki abone olun. on bin aboneye az kaldık. Hedefimiz bir an önce on bin aboneye yükselmek ve yeni videolarda görüşmek. Hoşça kalın.